Geliyorum. Bana anlat bakalım şu, şu papağanın hikayesini.
Papağan korkmuşlar papağanın diye.
Hı hı. Evet.
Sonra da yan ele değmiş.
Sonra ne olmuş?
Ormana girmiş.
Hmm.
Sonra da karton dönmüş.
Hı hı.
Bak, korktu. Top başladı.
Hı.
Sonra da kaçık olmuş. Dıdı. Sonra arı dermiş. Biz ben alırım.
Hı hı. Ben arayayım demiş sonra arı gelmiş.
Sonra papağan dermiş.
Sonra da papağan gelmiş.
Bak bak.
Vak vak demiş. Başka?
Sonra da aslan dermiş. Niye dermiş. Sonra kartal dermiş.
Allah Allah. Sonra? Sonra ne olmuş?
Top başlamış.
Top patlamış.
Herkes korktu. Yılan korktu. Abala korktu.
Allah Allah. Sonra?
Hmm, top patladı. Korktu yılan.
Korkma hiç yılan. Sonra?
Korktular.
Ama korkmuşlar. Sonra ne olmuş?
Hmm, top patladı yine. Yine korktu.
Hmm.
Çünkü de çünkü de kartal gördüler.
Hmm. Hmm.
Maya babana gördü.
Hmm. Yunus gördü mavi arabalar.
Hı hı.
Kim kartal görmüş?
Maya baba görmüş.
Allah Allah. Hem Yunus görmüş hem kartal mı görmüş o?
Evet.
Sonra ne olmuş?
Hmm. Kartal gitti.
Evet.
Sonra da geldi kartal yine. Nerede kartal? Ben kartal. Nerede? Maya babanı.
Hmm.
Sen de kartalsın.
Hı hı.
Kırmızı kartal ona.
Hmm, kızmış kartal ona.
Sonra ananas, anana. Ananas seni sevdim ben.
Hmm. Ağlama seni seveceğim ben demiş. Sonra?
Sonunda deniz.
Hmm.
Sonunda şöyle getirmiş.
Hmm.
Sonra deniz yapmış.
Dalmışlar beraber. Sonra suya götürmüş onu. Sonra?
Deniz.
Arkadaş mı olmuşlar sonra?
Evet.
Mutlu olmuşlar mı?
Hı hı.
Masal da burada bitmiş mi?
Evet.
Gökten üç elma düşmüş mü?
Yok.
Ne olmuş?
Tutuyorsunuz.
Top patlamış. Nereden?
Kaleden.
Kaleden top patlamış. He, masal da burada bitmiş.
Hı hı.